İşaratül İcaz'dan seçme metinler okumaya devam ediyoruz. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an. Evet, Bakara suresinin 29. ayetinin bir parçasıyla ilgili bir bölüm okuyacağız. Huvellezî, o ki, halaka lekum, sizin için yarattı. Mâ fil ardi, yeryüzünde her ne varsa, cemi'an, bütününü, hepsini. Evet, yeryüzünde insana faydası dokunmayan, işine yaramayan hiçbir şey yok. Her şeyin insana dönük bir tarafı var. Bu büyük bir nimet hakikaten böyle olması. Bu ayet üzerinde bir kısa yazı okuyacağız İnşallah. Menfaat için kullanılan lekum'deki lam, eşyanın hilkaten mübah, helal, menfaatli olarak yaratılıp bazı arızalardan dolayı haram olmuş olduklarına işarettir. Lekum, sizin için. Her şey sizin için yarattıktaki sizin için. Buradaki lam harfi yani için, yani bu içinlik sadece size yönelik. Buradaki lam her şeyin yaratılışta mübah, helal ve menfaatli olduğunu söylüyor. Yani her şey helal, yani yaratılma noktasında her şey helal. Her şeyin insana bir faydası var. Büsbütün hiçbir şey insana tam olarak yasak değil. Yani eşyada ibaha esastır, yani mübahlık esastır. Mesela bir şeyin helal olmasına bir delil aranmaz, fıkıh kaidesidir. Delil haram olan şeylerde aranır. Bir şey haram deniyorsa onun delili aranır. Yoksa bir şeyin helalliğine dair delil aranmaz. Çünkü her şey helaldir normal koşullarda. Yaratılış noktasında helaldir. Bazı arızalardan dolayı haram olmuş olduklarına işarettir. Yani burada arıza sorun manasında değil bence. Yani bazı yönlerden, bazı bağlamlardan dolayı, bazı meselelerden dolayı haram olmuş. Kendisi haram değil aslında. Burada mesela şöyle bir örnek geliyor aklıma. Yani domuz insan için yaratılmamış gibi duruyor şimdi. Ama domuzun eti insan için yaratılmamış. Mesela domuzdan ibret almak, bir mesaj çıkarmak, bununla alakalı bir ders almaktan insan men edilmemiş mesela. Dolayısıyla domuz Cenab-ı Allah'ın türlü nimetleriyle muhatap. Allah ona da şefkatiyle muamele ediyor, besliyor. Onu kainatta canlı bir şekilde tutuyor. Onun haram olmasının bir sebebi var. Başka bir şeyin, mesela alkol, yani insanı sarhoş etme yönüyle bir haram. Bir bağlamı var yani. Yoksa yaratılış noktasında bir bağlamı yok. Belki onun da kullanıldığı başka bir yer var.
Aklımıza aslında haram gibi gelen, haram olarak bize anlatılan hangi şey gelirse gelsin onun bir bağlamı var aslında. Yaratılışında haram değil o. O gelen bağlamdan dolayı bir haram. Yoksa her şeydeki mübahlık esastır. Her şeyde insanın istifadesine bir yön mutlaka bulunacaktır. Çünkü yeryüzünde her ne varsa sizin için yarattık buyuruluyor. Mesela ağyarın malı ismet-i şer'iye için haram olmuştur. İnsanın eti hürmet ve keramet için, zehir zarar için, lâşe eti necaset için haram olmuşlardır. Ağyarın malı, yani gayrın malı, başkasının malı ismet-i şer'iye için, yani dokunulmazlık var. İnsanların malları onların kutsi bir tarafı, onların özel alanı, onlara has kılınmış. Burada hukuki dokunulmazlık var. Hukukun dokunamazsın dediği bir şey var. O yüzden haram. İnsanın eti, yani bu örnek çarpıcı bir örnek. Haram kılınmasının sebebi zararlı olması değil mesela. Yani insana zararı var manası verilmiyor burada. İnsan etinin yasak kılınmasının sebebi olarak hürmet ve keramet için. Yani keramet burada saygınlık, şeref, itibar, insanın mükerrem, seçkin bir varlık oluşu. İnsanın eti yenilemez. Bir bilim adamı dese ki insanın eti aslında insana zararı yok gibi bir şey söylese, halbuki insanın etinin yasak olması zararından ötürü veya faydasından ötürü değil. İnsanın seçkin, mükerrem bir varlık oluşundan ötürü. Onun bağlamı da o. Zehir zarar için. Yani zehir haram da, yani zehri içmek haram, zehir haram değil. Yani zehrin kendisi haram değil. Fakat onun sebebi de zehrin seçkinliği, üstünlüğü değil. Zehrin zararı. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de bazı yasaklar koymuş, kendi hükmünü göstermek için. Bazı yasaklar da koymuş, insana olan zararından dolayı. İkisi de fark etmez diye bir düşünce yapısı ortaya konabilir. Yani Allah yasaklamışsa yasaktır, bitmiştir. Fakat Kur'an-ı Kerim öyle konuyu bitirmiyor. Yani leallekum diyor, şunun için. Bunun için yasakladık, şunun için yasakladık. Yani o bağlamı bilmek, yani şunu insanların arasını düzeltmek için emrettik. Bunu işte sıhhatiniz için emrettik. Bunu zarara düşmeyin diye emrettik. Orucu takvaya eresiniz diye emrettik. Leallekum tettekun. Şimdi bağlamını Cenab-ı Allah söylüyor. Yani benim emrim yürüsün diye söyledim diyebilir. Ama bir gerekçe bildirerek bunu anlatması bu bilginin bize iyi geleceğinden ötürü, insan için önemli olmasından ötürü.
Mesela bir insan diyebilir ki ben bütün zararlarından arındırılmış bir domuz eti yemek istiyorum. Yiyemez. Çünkü Cenab-ı Allah'ın onu yasaklama sebebinin onun zararı olduğuna dair bir bilgiyle gelmiyor bize. Cenab-ı Allah haram kıldığını söylüyor. O sebebi kendimiz zihnimizde bir tahmin yapıp o tahmini ortadan kaldırarak bu haramlık ortadan kalkmaz. Cenab-ı Allah alkol almayı haram kılmış. Bir insan dese ki ben içiyorum ama sarhoş olmuyorum, bana helal diyemez. Çünkü sadece sarhoş oluyorsunuz diye yasakladım şeklinde elimizde bir bilgi olmadığına göre Cenab-ı Allah bunu yasakladığı için insanlar onu içmemesi gerekir. Fakat her yasağın ayrı bir bağlamı var. Yani bir gerekçe açıklanmış, Allah tarafından açıklanmışsa bunun üzerinde durmakta fayda var. Ve emirler de böyledir. Yani Cenab-ı Allah namazı niçin emretmiş, orucu niçin emretmiş, zekatı hangi sebeplerle emretmiş, bu sebepleri bize bildirmiş mi? Bunları bilmekte oldukça büyük faydalar var. Gıybeti neden yasaklamış? İnsanların ilişkisini bozduğu için mi? Sadece kendi hükmü ve buyruğu yürüsün diye mi? İkisi de olabilir ama bunu inceleyerek bunun kararını alimler vermişler. Burada üstadımız kısa bir listede nelerin niçin yasaklandığını hemen hızlıca aktarmış oluyor. Lâşe eti necaset için haram olmuşlardır. Yani ölü hayvanın eti tabiatta ölmüşse, artık insan tarafından kesilmeden ölmüşse haram. Bunun sebebi de necaset, necis olduğu için artık bu yenmez. Necis olduğu için haram kılınmıştır. Ve keza her bir şeyde bir fayda, bir menfaat olduğuna remizdir. Ve keza beşer için her şeyde bir menfaati bulunduğuna remizdir. Evet, hangi şey olursa olsun beşere bir cihetten istifadeyi temin eder. Velev ibret almak için olsun. Yani dünyada insanın işine yaramayan, hatta kainatta hiçbir şey gösterilemez. Tahminen bazı şeyler söylenebilirse de insanla hiç alakası yok. Onunla da ilişkisi ibret ilişkisidir. Ders çıkarma, oradan hüküm çıkarma, kanun çıkarma, sünnetullah'ı oradan okuma, kitabı kebiri kainatı okuyup dersler çıkarma, o bile bir menfaattir. Hani Hazreti İsa Aleyhisselam'a bu ahlakı nasıl öğrendin demişler. Ahlaksızlara bakarak, o bile bir kitaptır. Yani onun bile insana bir faydası mutlaka vardır. Ve keza arzın karnında istikbal insanlarını intizar eden pek çok rahmetin hazine ve definelerinin bulunduğuna remizdir. Yani yeryüzünün içinde gelecekteki insanları bekleyen çok lütuflar, ikramlar, hazineler, defineler var. Kur'an-ı Kerim geldiği dönemden itibaren 1440 yıl diyelim boyunca yeryüzünün içinden pek çok şeyler çıkarıldı. Devam edecektir. Yani Neden yeryüzünün karnında diyor, içinde diyor? Çünkü huvellezî halaka lekum mâ fil ardi. Buradaki fi içinde demek aslında. Ala diyebilirdi. Yani yeryüzünün üzerinde her ne varsa sizin için yarattık diyebilirdi. Ala deseydi böyle olurdu ama fil deyince fi içinde demek. Yeryüzünün karnında ifadesini bu yüzden burada kullanıyor. Ve geleceğin insanlarını bekleyen pek çok rahmetler, hazineler ve defineler bulunuyor. Herhalde yerin altı, yerin üstünden daha zengindir diye düşünüyorum. Şu anda bu tahıl meselelerinde filan bazı problemler yaşanıyor, bazı sıkıntılar konuşuluyor. Acaba yerin derinliklerinde insanı bekleyen daha neler var, keşfedilmemiş neler ortaya çıkabilir onu bilemiyoruz. Belki geleceğin insanlarını diyor, istikbal insanlarını intizar eden, geleceğin insanlarını bekleyen orada çözümler var yani. Onların bir kısmı çıkmış, bir kısmı da lazım olduğu zaman, insanoğlu sıkıştığı zaman, çaresiz kaldığı zaman onlar da onun önüne bir imkan olarak çıkarılacak. Lekum câr ve mecrurunun mâ fil ardi üzerine takdimi, beşere ait istifadelerin her gayeden evvel ve evla olduğuna işarettir. Tabii ki yaratılmış olan şeyler sadece insana hizmet etmez. Başka şeylere de hizmet eder. Meleklere de hizmet eder. Başka canlılara da hizmet eder. Ama bu hizmetteki evvel ve evla, yani birinci sıradaki müşteri ve evla en üstün müşteri. Sadece birinci sırada değil, en üstün müşteri insandır. Çünkü lekum mâ fil ardinin üzerine takdim edilmiş, önüne alınmış. Sizin için kelimesi ön tarafa alınmış. Bu demektir ki başkalarının istifadesinden daha birinci sıradasınız, aynı zamanda daha üst bir sıradasınız. Umumu ifade eden ma, her şeyde menfaatleri aramaya insanları tergip ve teşvik içindir. Ma yani o şey ki, o şeyler ki, ma fil ardı, yeryüzünde her ne varsa, burada her anlamına, her ne varsa anlamına geliyor ve umumu ifade ediyor, geneli ifade ediyor. İngilizce'de that'le, what'la anlatılan bir ifade. Her şeyde menfaatleri aramaya insanları tergip ve teşvik. Tergip, rağbet ettirme, teşvik etme. Yani bu hüküm gelince yeryüzünde her ne varsa sizin için yarattık. O zaman bu bir teşvik de var. Her tarafı bir karıştırın, altın üstünü bir karıştırın. İşimize bir şey yaramaz diye düşünmeyin. Yerin altına insek ne olur, boş bir iş diye düşünmeyin. Başka kıtalara gitsek oradan sürpriz ne bulabiliriz diye düşünmeyin. Denizin altına inince balıktan başka ne çıkar ki diye düşünmeyin. Çünkü Burada umumu ifade eden me, her şeyde menfaatleri aramaya insanları teşvik ve tergip ediyor, cesaretlendiriyor. Madem her şey bize menfaatli, o halde onu araştırmamız gerekiyor manasını çıkarıyoruz. Fil ardi'deki fi'nin alaya tercihi. Fil ard, yeryüzünün içinde demiş. Alel ardi dememiş, yeryüzünün üzerinde dememiş. İçinde demiş. Tercihi en çok menfaatlerin arzın karnında olduğunu. Yeryüzünün üstünde de çok menfaatler var. Ama bundan daha fazlasının yeryüzünün içinde olduğunu çıkarıyoruz buradan. Ve arzın karnındaki eşyanın taharrisine insanları teşci ettiğine işarettir. Yani madem fi tercih edilmiş ala yerine, o halde yerin altını iyi bir karıştırmak gerektiğine dair bir teşvik yapılmış. Ve keza arzın içindeki maden ve maddelerin istifadeyi beşer için yaratılışı, arzın içinde henüz keşfedilemeyen anasır ve maddelerden tekalifi hayatın zahmetlerinden müstakbelin insanlarını kurtaracak bazı gıdai vesaire maddelerin vücudu mümkün olduğuna delalet eder. Evet, müstakbelin insanlarını konuşuyor. Yine geleceğin insanlarını kurtaracak. Demek ki tehlikeler bekliyor gelecekte. Kurtaracak. Tekalifi hayatın zahmetlerinden kurtaracak. Yani hayatın getirdiği yeni sorumluluklar, yeni dertler, yeni riskler, yeni gerginlikleri çözecek bir kısım gıdai maddeler. Biz hep şu an yeryüzünün üstündeki gıdalardan gidiyoruz. Bir de yerin altındaki geleceğin insanlarını bekleyen gıdalar var. İlaçlar var mesela bir taraftan da. Bir taraftan da taşlar var. Her bir taş belki insan hayatında çok kritik şeyler yapabilir. Maden sularının bir kısmı pek çok sıkıntımızı çözüyor ama kim bilir daha ne akıntılar var. Geleceğin problemlerini çözmek üzere bekletiliyor. Veya bir kısmı çıkmış, bir kısmı da problemin oluşacağı günleri bekliyor. Cemi'an arzdaki bazı eşyanın abes ve faydasız olduklarına ait evhamı def etmek içindir. Tamam, yeryüzünde her ne varsa sizin için yarattık deyince herhalde her kanunun bir istisnası vardır. Her şey derken hani çoğunlukla pek çok şey sizin içindir, bazı şeyler de değildir gibi bir evhama düşersek, istisnalar kaideyi bozmaz gibi bir düşünceye gidersek yanılmayalım diye ayetin son kelimesi olarak da cemian, bütün her ne varsa. Zaten her ne varsa manasına gelen me vardı zaten ama bir istisna ihtimali gündeme gelmemesi için aynı zamanda cemian kelimesiyle ayet sonlandırılmış. Cemian, arzdaki bazı eşyanın abes ve faydasız olduklarına ait evhamı def etmek içindir.
Evet, bu aslında İşaretül İcaz'ın bir kısmı da bütün kainatın, yeryüzünün üstündekilerinin ve içindekilerinin insana hizmetkar olarak yaratıldığı bilgisi üzerinde duruyor. Bu insanın önemini gösteriyor. Bütün kainatın ona olan hizmetinden sonra onun da Allah'a olan hizmetinin mecburiyetine konuyu getiriyor. Bir taraftan da harflerden, harfi cerlerden, lam harfinden, fi, alaya tercih gibi konulardan da bir tefsir üslubu ortaya koyuyor. Kur'an-ı Kerim'de bir harf bile boşuna değil. Hepsi pek çok mucizelere, çok muhteşem manaları bizi çıkarıyor. Bakara suresinin başından bir kısım ayetlerin tefsirini yapmış Üstad Hazretleri. Kur'an-ı Kerim'de başka yerlerde böyle şeylere rastlarsak orada bir diyelim ki ala gördük, neden fi değil? Fi yerine ala tercih edilmesinde de çok manalar vardır gibi müfessirlere de yol gösteren bir takım yöntemler, formüller bize veriyor ve yeryüzünde yasak olan bir şey yok. Araştırmayın, bu işe girmeyin denen bir şey yok. Hani fazla düşünürseniz acı çekersiniz gibi bir şey yok. Müslüman bilim adamlarının, düşünürlerinin önünün her yerde açık olduğunu, her türlü araştırmayı teşvik ettiğini Kur'an-ı Kerim ortaya koyuyor. Sorgulamak, tefekkür etmek, tersi mümkün müdür gibi düşünmek, bunların hepsinin caiz olduğunu önümüzü açan bir ayet okumuş olduk.